Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte Xbox'a gelen yeni bir oyun var. Rain on Your Parade diye. Ona biraz bakacağız. Neye benziyor? Videosundan gördüğüm kadarıyla insanlara bulaşıyoruz. Aynen böyle. İnsanlara bulaşıp kaçırıyoruz onları. Böyle bir oyun diye bakalım, yağmur yağdıran öyle bir şey. Komeça. Dilini değiştirdik. Dilini değiştirdik. Onu ben buna nereye bastım ya? İngilizce. Aplikar. Evet, start diyelim bakalım. Derdimiz neymiş? İnsanlara bulaşıp uyuzluk yaptığımız bir oyun sanırım. Bakalım. Küçük bir bulut varmış büyük rüyaları olan. Ne? İstediğine istediği zaman yağmur yağdırırlarmış. Çantamızı alıp nasıl bir çanta alabiliyorsak onunla Find the Mystical, the Fable. Evet, çantamızı alıp maceraya atılmışız. İşte. Ne oluyor şimdi? Herkesi ıslatmamız mı gerekiyor? Bu da var bir tane. Bu da var. Bu da var. Neresi? Gel buraya. Başka. Ha, bir tane şurada var.
Evet. Birinci bölümü 3 yıldızla bitirmiş bulunmaktayız sayın seyirciler. İkinci bölümde bakalım derdimiz ne? Bulut bulut yardım et. Tamam tamam, hadi geç. Geçiniz. Put out all the fires so go. Ateşi söndürecekmişiz. Şunları önce şöyle. Evet. Şurada ateş var. Evet. Evet, şurada ateş var. Evet. Başka? Şurada var. Evet. Şurada var. Şurada var. Bir de şurada var. Evet. Muhteşem. Dekor unlocked. Bir tane de dekor açtık. Neden 2 yıldız aldım acaba? Sıra burada. Papa Cloud'muş bu. Heh. Bir bulut nasıl şapka giyer merak etmelisin diyor. Customize Cloud. Decor face. Face. Clear canvas draw DT diyor. Evet, çok karizmatik bir bulut oldu. <laughs> Dekorda ne varmış? Şapka. Aa, güzelmiş. Evet. Devam ediyoruz.
İtfaiyeci şapkamla. Protect the bomb. Helping it go boom boom. Bombaya yardım et patlasın diyor. Ha, bunları mı kaçıracağız? Evet. Hayır. Hayır. Defolun. Kimdi? Ah. <laughs> Bombayı kuruduk. Dekor açıldı. Yeni seviyemiz, dekorumuz. Her şeyi açıyoruz sayın seyirciler. Bir yıldız mı? Oğlum şu oyunu bile oynayamıyorum. Kurbağacığa yardım edeceğiz. Evet, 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 evet. Hadi bakalım. Grow a beautiful garden. Güzel bir bahçe büyüt diyor. He, kimseyi ıslatma, lambaları ıslat. Bunlar lambalar. Ne? Şunu ıslatacağız. Demek güzel bir bahçe. Ne? Bir de burayı. Şurada bir tane, bir tane insan. Tüh. Hop. Şurası boş. Suyu dolduralım.
Bir kişiyi ıslattık. Sağlık olsun. 4 yıldız. Candır. Yani aslında vakit geçirmelik olabilir arkadaşlar açıkçası. Tamam kardeş. Şimdilik bu kadar yeter. Sizin de aklınızda bir fikir oluşmuştur umarım. Teşekkür ediyorum.